Merhaba altıncı sınıf öğrencilerim. Şurada, şu an burada olamayabilirsiniz ama ben her şekilde sizin yanınızdayım. Bugün sizinle birlikte isimler konusunu işleyeceğiz. E, vakit kaybı olmasın diye sizin için kavram haritasını da çıkardım. İsimler, diğer ismiyle adlar. İsimler ne demekti? Varlıkların, duyguların, kavramların, düşüncelerin, durumların karşılığı olarak kullandığımız kelimelerdi. Biz sadece bunları e, gruplamaya karar verdik. Bunlardan birincisi varlıkların verilişlerine göre isimler. Özel isimler birincisi. Özel isim tek olan kavramı karşılayan sözcüklerdi. Mesela ne olabilir özel isim örneği verirsek? İnsan isimleri Ali, Ayşe, daha sonra ülke isimleri olabilir. Türkiye, din, mezhep isimleri olabilir. İslamiyet. Ondan sonra baktığımızda şehir isimleri olabilir. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Burada dikkat etmeniz gereken konu şurası. Özel isimler her zaman büyük harfle başlamak zorundadır. Diğer bir konumuz cins, tür isimler. Etrafta ondan birden çok varlık olduğu zaman biz onlara cins, tür isim diyoruz. E bunlar ne olabilir? Etrafımıza baktığımızda gördüğümüz şeyler. Hemen masa, sıra, e baktığımızda gül, lale, bunlar da ne oldu? Cins ve tür isimlere girdi. Yalnız şöyle bir sorun var. Ee, bazı kelimelerimiz hem özel isim hem de cins isim olabiliyor. Bunun için ne yapacağız o zaman? Cümleyi tamamen okuyacağız ve ona göre karar vereceğiz. Bunun için size bir tane örnek vermek istiyorum. İlk önce Sevgi ödevini yaptı. Burada sevginin altını çizelim. Daha sonra sana bütün sevgimi verdim. Şimdi baktığımızda iki cümlede de sevginin altı çizili. Hemen altı çizili kelimeye bakıp karar vermiyoruz. Ne yapacağız? Cümleleri okuyacağız. Acaba bana özel isimden bahsetmiş, cins isimden bahsetmiş diye karar vereceğiz. İlk önce sevgi ödevini yaptı dediğim zaman burada bir varlıktan, bir şahıstan bahsettiğim için buradaki sevgi ne olacak? Özel isim.
Ama aşağıdaki cümleye bakalım. Sana bütün sevgimi verdim dediğim zaman ne yapacağız? Ee, aynı türden birçok varlığı karşıladığı için bununla, buna da tür isim diyeceğiz arkadaşlar. Ee, varlıklara verilişlerine göre bu şekilde. Bir de biz isimleri varlıkların sayılarına göre ayırmayı tercih etmişiz. Tekil isimler, çoğul isimler, bir de topluluk isimleri var. Tekil isim neydi? Bir tane varlığı karşılıyorsa eğer biz ona tekil isim diyeceğiz. Aklımızda kalması için bir tane varlık ya da kavram diye yazıyoruz. Çoğul isimler hepimizin bildiği gibi larler ekinin geldiği isimlerde topluluk ismi tekil isim gibi ama çoğulu ifade ediyor ama larler eki de gelmeyecek. Hemen karşılaştırmasını yapalım. Kafamız daha rahat olsun. Ağaç. Ne olacak? Baktığımda tekil isim. Sonra ağaçlar dedik. Hemen bakıyorum. Larler eki gelmiş. O zaman bu ne? Çoğul isim. Daha sonra buna ben bir topluluk ismi vermek zorundayım. Düşünüyorum. Ne olabilir? Orman. Bakıldığında larler eki var mı? Hayır. Tekil gibi görünüyor ama bir topluluğu anlattığı için orman diyoruz. Başka bir örnek yapalım. Asker. Ne olabilir? Askerler. Ve bunun topluluğunu yapmak zorundayım. Hemen düşünüyorum. Ne olabilir? Tabur. Bir topluluktan bahsettiğim için. Daha sonra koyun örneğinden devam edelim. Koyun, koyunlar ve en son sürü. Buna da ben ne dedim? Sayılarına göre. Temel başlıkları hatırlamak zorundasınız. Çünkü sorularda direkt temel başlıklar halinde soruyor. Aşağıdakilerden hangisi sayılarına göre farklıdır ya da verilişlerine göre farklıdır diyebilir size. Diğer bir konumuz varlıkların oluşlarına göre. Bunu da biz ne yaptık? Somut isim ve soyut isim olarak ayırdık. Şimdi burada işin içine beş tane duyu organımız gelecek. Somut isimlerde beş tane duyu organıyla algılayabiliyorsam eğer ben buna somut isim demek zorundayım. beş duyu organlarımız nelerdi? Görmek, duymak, tatmak, hissetmek ve koklamaktı. E, somut isimlerde geldim. Evet öğretmenim dediniz. Bakıyoruz işte somut isimlerde Somut isimler için bir tane duyu organımızla algılayabilmemiz yeterli. Tekrar söylüyorum, bir tane duyu organı yeterli. Çünkü işin içine bir tanesini katmamız gerekiyor. Baktığımda ne diyebiliriz? Rüzgar. Tenimizde hissettiğimiz için somut isim. Başka ne diyebiliriz? Tahta. Neden? Çünkü görüyoruz. Etrafa baktığımızda araba, ses. E bunlar ne? Sesi kulağımla duyduğum için ben buna somut isim diyebilirim. Şimdi somut isimlerde çok bir sıkıntımız olmuyor. Diğer bir konumuz ise soyut isim. E bunda da somut ismin tam tersi olmak zorunda. Beş duyu organımla algılayamayacağım kelimeler olmak zorunda. E bunun bu, bu şekilde de işin içine ne giriyor? Duygularımız giriyor. Daha çok duygularımız ön planda oluyor. Soyut isimler için de ne diyebiliriz? Mutluluk, sevinç, iyilik, dostluk. Sadece küçük bir şey hatırlatmak istiyorum. Somut isim belki aklınıza kalabilir. Somun ekmekten aklınıza gelsin. İsimler konumuz bugünlük bu kadar. Şimdi sizinle soru çözümüne geçeceğiz. Ee, arkadaşlar zaman kaybetmeyelim diye sorularımızı ben tahtaya yazdım. Şimdi hep birlikte soru çözümü yapacağız. Ee, aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel isim kullanılmıştır? Hemen hatırlıyorum, özel isim neydi? Tek olan varlıklara verdiğimiz kelimelerdi. Bakalım hemen. Bugün İngiltere'den misafirler geldi. Düşünüyorum, olabilir mi? Burada bir İngiltere kelimesi var. Ben ülke isimlerinin özel isim olacağını söylemiştim. Bu bir kalsın bakalım. Diğer şıklarımızla devam edelim. Herkesi yolculuk heyecanı sarmıştı. E baktığımda heyecan, yolculuk bunlar tür isimler. Çünkü bunlardan birden fazla var. Yalnızlık korkusu herkesi yakınlaştırdı. E baktığımızda var mı? Hayır, ben göremiyorum. Ee, diğer şıkkımızda eve gelir gelmez uyudu. E burada da ev kelimesini düşündüm belki olabilir mi diye ama o da olmaz. Neden? Çünkü evden de zaten milyonlarca var. E, geri döndüm şıkkıma. Bugün İngiltere'den misafirler geldi. Biz demiştik ki ülke isimleri özel isimlerdir ve unutmuyoruz, büyük harfle başlamış. O yüzden cevabımız A şıkkı. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki sözcüklerden hangisine lık eki getirilirse somut isim olur? Hemen somut ismin altını çizdim ve hatırlıyorum. Somut isim neydi? Beş duyu organlarından en az bir tanesiyle algılayabiliyorsam buna somut isim diyordum. Hemen yanlarına getiriyorum ben. Güzellik, gençlik, insanlık ve sözlük. Baktığımızda güzellik kelimesi soyut. Neden beş duyu organlarını işin içine katamıyorum? Gençlik de aynı şekilde, insanlık da aynı şekilde. Ama baktığım zaman sözlük kelimesi, sözlüğü gözlerimizle görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Elimize aldığımızda tutup hissedebiliyor muyuz? Hissedebiliyoruz. O yüzden cevabımız ne olacak? D şıkkı. Diğer sorumuza gelin, gelelim. Öğrencilerin kelimesinin özellikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Aslında soruya baktığımızda bütün isimler konusunu bana soruyor. Hepsini bilmem gerekiyor. O yüzden ben kelimeyi hemen burada analiz etmek istiyorum. Baktığımda öğrenci kelimesi ne olabilir? Somut isim mi? Evet, somut isim. Hemen altına yazmak istiyorum. Somut isim. Sonra bakıldığında ben öğrenmiştim ki larlar eki gelen kelime ne olur? Çoğul isim olur. Ondan sonra tekrar yazalım. Çoğul isim ve bana bir de ne soruyor? Özel mi, cins mi? E bir sürü öğrenci yok mu? Var. O zaman ben buna da ne söyleyeceğim? Cins isim. Ben bunun özelliklerini buldum mu? Buldum. O zaman bakalım hangi şıkta var? Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Bu özellikleri taşıyan şık hangisi? Hemen gözümüze çarpıyor. Çoğul mu? Çoğul. E, somut isim mi? Somut isim. Cins isim mi? Cins isim. O yüzden cevabımız C şıkkı. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konuyla ilgili çok fazla soru çözmenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle isimlerle ilgili soru çözümü yapacağız. Aşağıdaki cümlenin hangisinde altı çizili sözcük cins isimdir demiş. Cins isim neydi? Aynı türden varlıklardan bahsediyorduk. E ne oldu? Sevgi duyguların en yücesidir demiş. Buradaki sevgi bir kişiden bahsetmiyor.
Cins isim olan, yani tür isim olan sevgiden bahsediyor. Aslında cevabı bulmuş olduk ama biz devam edelim diğer şıkları görmek adına. Yıldız yarın doğum gününü kutlayacakmış. Buradaki yıldız bir kişiden bahsettiği için özel isim oldu. Boncuk iyileşince hepimizi bir neşe sardı. Buradaki boncuk kelimesi ise bir hayvanı kastettiği için buradaki de özel isim şeklinde. Yaşar okulumuzun en uzun boylu öğrencisidir. Burada da bir kişiden bahsettiği için özel isim oldu. Demek ki ilk üç şıkkım, şıkkımızda özel isim var. Sevgi duyguların en yücesidir dediğinde cins isim oldu. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisinde altı çizili tür adı tekil olduğu halde çoğul anlam taşımaktadır? Demek ki çoğul anlam taşımaktadır diyor ama benden tekil istiyor. Ben buradan anla-, anladığım şey larler eki olmayacak. Cümleyi okuduğum zaman ben bunun aslında çoğul bir ifade olduğunu anlayacağım. D şıkkından başlayalım. Evin ön cephesi caddeye bakıyordu dediğimde burada bir tane evden bahsediyor. O yüzden çoğul anlam taşımadı. Çıtı pıtı bir kızdın o yıllarda sen. E burada da zaten bir tane kızdan bahsettiği için çoğul anlam yok. Televizyonun yerini değiştirmişsin yine dediğimiz zaman televizyonun yeri. E, televizyon bir tane televizyon olduğu için bu da gitti. Gül sevginin sembolüdür. Burada aslında larler eki yok ama bütün güller için dediğinden dolayı cevabımız A şıkkı oluyor. Diğer sorumuza geçecek olursak aşağıdakilerden hangisinde lerler çoğul eki eklendiği sözcüğe farklı bir anlam katmıştır? Şimdi lerler eki için ben biliyorum ki e, aile anlamı katabilir, çoğul anlamı katabilir. E, ilk cümleden, ilk şıktan başlayalım. Kardeşler arasındaki anlaşmazlıklar bitti. Hemen lerler ekini buldum. Buradaki ne oldu? Çoğul anlamı kattı. Hemen şuraya bir Ç yazdım. B şıkkında bütün arkadaşlarım geldi doğum günüme. Hemen larlar ekini buldum. Arkadaşlarım da var. E ne oldu? Çoğul anlamı kattı. Hakanlar o yaz Adapazarı'na taşındılar dediğimiz zaman larlar ekini bulduk. Ama burada hangi anlamı kattı? Aile anlamını kattı. D şıkkına baktığımızda yağmur bulutları dağılıverdi ve güneş açtı diyor. Burada da larlar eki çoğul anlamda olduğu için benden de farklı bir anlam istediğinden dolayı cevap C şıkkı.
Diğer sorumuza baktığımızda aşağıdaki cümlenin hangisinde çoğul isim yoktur? E yine ne yapacağız? Çoğul ismi sorduğuna göre hemen aklıma ne geliyor? Lar, ler eki. A şıkkında akşama kadar usanmadan bisiklet sürdüler. Bu şıkta bir şey yok. Bir dursun bakalım. Bana tüm gerçekleri anlatmanı beklerdim. Gerçekleri dediğinde çoğulluk anlamı katmış. Üzgün olsan, ağlasan da bugünler yaşanacak. Burada da yine çoğul anlamı katmış. D şıkkında hakikatler gizlenmez. Bunu çok iyi biliyorum. Buradaki larler ekinden de çoğul anlamı katmış ama A şıkkına baktığımızda böyle bir anlam yok. Diğer sorumuza geçelim. Bakalım neymiş? Burada çok güzel arkadaşlıklar yaşanmıştı. Bu cümledeki alt çizili sözcüğün özellikleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi kelime neymiş? Arkadaşlıklar. Hemen bakalım. Arkadaşlıklar. E baktığım zaman arkadaşlık dediği için soyut isim olur. Daha sonra larlar eki gelmiş. Larlar eki olduğu için ben buna çoğul derim. Başka ne istemiş benden? Cins isim mi, özel isim mi diye sormuş. Bir de e, arkadaşlık, birçok arkadaşımız yok mu zaten? O yüzden cins isim olur. Şıklara bakalım hemen. Soyut, tür, zaten cinsin diğer adı neydi? Tür isimdi ve çoğul isim. Cevabımız o yüzden C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi somut isim değildir? Diğer bir sorumuz. Şimdi mikrop. Mikrop evet gözle görmeyiz ama bazı aletlerle baktığımızda gözümüzle görebileceğimiz için somut isim olarak alıyoruz. Elektriği sınıftaydı hatırlarsanız espri yapmıştık. Demiştik ki prize parmağımızı soksak elektrik çarpar. Demek ki elektrik de somut bir isimdir. Tebeşir o da zaten somut isim. E geriye ne kaldı bize? Üzüntü. Üzüntü zaten bizim duygularımız olduğu için biz buna soyut isim deriz. Geçelim diğer bir sorumuza. Aşağıdaki alt sözcüklerden hangisi topluluk ismidir dediğinde tek tek cümleyi okumak zorundayız. A şıkkında köyün en yaşlı adamı muhtar seçildi. E zaten burada bir tane adamdan bahsediyor. O zaman gitti. Ben buna tekil derim. Halk başkanı dinlemek için meydana toplandı. E, topluluk ismi için biz zaten tabur, orman, halk, millet dememiş miydik? Hemen cevabı bulduk aslında ama diğer şıklara bakalım. Havalar soğuyunca dedem yayladan köye indi. E, buradaki dedem de tekil isim. D şıkkına baktığımızda bu köye ilk kez doktor geldi dediğinde bir doktordan bahsettiği için tekil isim. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Oradaki soruları incelemeye devam edelim.
Şimdi bize bir tane tablo vermiş. Yukarıdaki tabloda isim ve karşısındaki özellikler verilmiştir. Hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Şimdi baktığımda hepsini baş harfini küçük harflerle yazmış. Sadece Fatih'in F'si büyük. O zaman ben buradan anlarım ki bu Fatih özel isim. E Fatih özel isim ve bir kişiyi belirttiği için somut olur mu? Olur. E yanında lerler eki de yoksa teki. Fatih için bir sıkıntı yok. Doğru yazılmış. Karanlık dediğimiz zaman. Şimdi karanlık tekil mi? Lerler eki yok. Evet. E karanlık ismi zaten cins. Ama biz karanlığı gözümüzle görmüyor muyuz? Görüyoruz. O zaman ben buna ne demek zorundayım? Somut demek zorundayım. Hangisi yanlışmış? B şıkkı yanlışmış ama diğerlerine de bakalım. Yıldızlar. E, gece yıldızları görüyoruz ve birden fazla yıldız olduğu için cins ve larlar eki geldiği için çoğul isim. Halk kelimesine gelince az önceki soruda da zaten çözmüştük. Topluluk ismi, e, cins isim ve somut isimdir. Diğer soruya geçtiğimizde aşağıdaki cümlelerde bulunan alt çizgi sözcüklerden hangisi soyut isimdir? Yani beş tane duyu organından biriyle algılayamayacağım. A şıkkında üzerindeki eski bir elbise vardı. Elbiseyi görebiliyorum. Gitti. B. Babası ona yeni bir tablet almıştı. Bir tablet bugünlerde en sevdiğimiz şey. O da zaten gözümüzle görüp elimizle tutabildiğimiz için gitti. C şıkkında hava soğuyunca erkenden döndük. E, hava soğuyunca tenimde hissedebildiğim için bu da somut isim gitti. D şıkkında insanın düşüncesine sınır konamaz dediği zaman buradaki düşünce kelimesi soyut isimdir. O yüzden cevabımız D şıkkı. Bir diğer sorumuz, iyi bir insan hangi sebeple olursa olsun yanlış olanı hoş görmemelidir. Yukarıdaki cümlede alt çizgi sözcük için aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi D şıkkından gidelim. İnsan kelimesi bakıyoruz. Tekil isim mi? Evet. Hem topluluk bildirmiyor hem de çoğul, çoğul eki yok. E, cins isim önceki sorularda da konuşmuştuk. Cins isimdir. E, bakıldığında somut bir isim mi? Evet, somut bir isim ama özel isim değil. Çünkü milyonlarca insan var. Diğer sorumuza gelelim. Bizi boş hayallere kaptıran biraz da kuruntularımızdır. Yukarıdaki cümlede alt çizgi sözcük için aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Hemen boşluğa kelimeye yazıyoruz. Hayallere. Baktığımız zaman hayal kelimesi soyut mu? Soyut. E, lerler eki gelmiş. Çoğul isim mi? Çoğul isim. E, herkes hayal kurar mı? Kurar. O yüzden cins isim ama hayal kelimesi somut değildir. Bu yüzden cevap C şıkkı.
Diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi somut addır demiş. Adın diğer şeyi neydi? İsim. Bana somut ismi soruyor. Az önce konuştuk. Hayal. Ne oldu? Soyut isim. Akıl, göremediğimden soyut. Şaşkınlık, soyut. Ama mikrop ne demiştik? Evet, birebir gözümüzle göremiyoruz ama mikroskopla baktığımızda görebiliriz. Var olduğunu bildiğimiz için somut isimdir. Diğer bir sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisine topluluk ismi kullanılmamıştır? A. Okul takımı bu yıl şampiyon olacak. Okul takımı dediğinde birden fazla kişiden bahsettiği için topluluk ismidir. B şıkkında halk ordu mensuplarını törenle sevgiyle alkışladı. Hem halk hem de ordu mensupları derken topluluk ismi var. Bir diğer şıkta, şıkka bakalım. Onun dedesi gölün kıyısında oturuyor. Bu şıkkımız dursun, bir şey göremedik. D şıkkına bakalım. Birinin de densizliği tüm mahalleyi ayağa kaldırdı dediğinde buradaki mahalle de topluluk ismi oldu. E bir tek elimizde C şıkkı kaldı. E ona da baktığımızda zaten topluluğa dair bir örnek yok. O yüzden cevap C şıkkı. Şimdi diğer bir sorumuz, aşağıdaki sözcüklerden hangisi lıklık eki aldığında somut ad olur? Bununla ilgili zaten tahtada da örnek yapmıştık. Hemen yanına ekleyelim. Korkuluk, saygınlık, duygusallık, güzellik. Şimdi benden ne istiyor? Somut ad istiyor. Güzellik dediğimde bu herkese göre değişir. Soyut bir kavramdır. Duygusallık, o da bir soyut kavram. Saygınlık da soyut ama korkuluk dediğinde şu tarlalara kuşların gelmemesi için koyduğumuz nesneye verdiğimiz isimdir. Gözümüzle görebildiğimiz için korkuluk kelimesi somut isim oldu. Diğer bir sorumuz, özlem sözcüğü aşağıdakilerden hangisinde özel isim olarak kullanılmıştır? Şimdi özlem demişken bütün öğrencilerimizi, özellikle altı A sınıfı, zaten kendi sınıfım, onları çok özlediğimi belirtmek istiyorum sizden. Şimdi soruya geçelim. Özlem sözcüğü aşağıdakilerden hangisinde özel isim olarak kullanılmıştır? A. İçimdeki özlem gün geçtikçe çoğalıyor. E burada herkesin hissettiği bir özlem olduğu için cins isim diye eledik. Özlem duyuyorum yıllardır memleketime. E buradaki de herkesin hissettiği olduğu için cins isim. Sana duyduğum özlem yakında bitecek. Yine hasret kelimesinin eş anlamlısı olan özlem. Bu da buradan gitti. D şıkkında özlem son sınavda il birincisi oldu. E burada zaten bir kişiden bahsettiği için biz buna ne diyeceğiz? Özel isim diyeceğiz.
Son sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi somut, çoğul ve aynı zamanda cins isimdir? Benden bütün hepsini bulmamı istiyor. Hem somut olacak, hemen somutlara bir bakalım. Hayal somut mu? Hayır. Hemen eledim. Kuşlar, korkular, Ahmetler. E, korku kelimesi de somut olmadığı için onu da eledim. Hemen elimde iki tane şık kaldı. Ve bana diyor ki cins isim olacak ve çoğul olacak. E, Ahmet kelimesi cins mi, özel mi? Özel isim olduğu için onu da oradan eledim. Elimde ne kaldı? Kuşlar. Bakıyorum somut mu? Evet. Çoğul mu? Larlar eki var. Evet. Cins isim mi? Evet. O yüzden cevabımız Bursa. Soru çözümümüz bitti arkadaşlar. Umarım size çok faydalı olmuştur. Tekrar tekrar videoyu izlerseniz soruların üzerinde analiz yaparsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman söylediğim gibi sizi seviyorum. Hoşça kalın.